Merhaba arkadaşlar, yine bir cağ kebabı ocağı tanıtımında beraberiz. Bugünkü tanıtacağımız ocak mini ocağımız. Bu mini ocağı bize e, Ankara'dan Onur Gün, Günal Bey sipariş etti. CAĞKON kalitesini tercih etti. Ocağımız minidir. E, bu ocağımızın kullanım şekli şu şekilde oturarak kullanıyoruz. Daha rahat bir şekilde kesiliyor bu şekilde. Mini olduğu için biraz daha boyu kısa. Şöyle bir krom tavamız var. Krom e, tavamızın altındaki şeyler de portatiftir. Bunlar da sökülebilir. E, mesafeyi kısaltmak için, yani biraz daha çapı düşürmek için şu şekilde e, krom tavamızı yerleştiriyoruz. Etimizi şu şekilde e, mangalımızın üzerinde kızarttıktan sonra ellerimiz yanmaması için şu şekilde krom tavamızın üzerine getirerek etimizi kesiyoruz. Ee, bunun bir özelliği de birbirinden bağımsız olması. Etimize yani açı veriyoruz. Keserken şu şekilde açı vererek e, etimizi daha rahat da kesebiliyoruz. E, ocağımız minidir, e, çok e, zariftir, hafiftir ve bunun ne kadar nasıl küçüldüğünü göreceğiz şimdi. E, şu şekilde e, yan duvarlarımız hafif kızartma olduğu için buradan düşüyor. Şöyle tavamızı koyabiliyoruz ve şu şekilde şu şekilde bunu çıkararak köz koyduğumuz tavayı çıkararak küçülmesini, daha da küçülmesini sağlayarak şu şekilde e, ana gövdede bu şekilde koyuyoruz. İşte ayağımızı kapatarak ocağımızın bir küçük bir araç bağlacına nasıl sığacağını da bu şekilde görmüş oluyoruz. Ankara'dan Onur Bey'e hayırlı olsun diliyoruz.